Waterloo Savaşı, on sekiz Haziran bin sekiz yüz on beşte Belçika'nın Waterloo kasabası yakınlarında gerçekleşti ve Napolyon Bonapart'ın son savaşı oldu. Fransa İmparatorluğu, Napolyon'un komutasında İngiltere liderliğindeki koalisyon güçleriyle karşı karşıya geldi. Koalisyon ordusunun başında İngiliz General Wellington ve Prusya Mareşali Blücher bulunuyordu. Napolyon'un amacı, düşman orduları birleşmeden önce onları ayrı ayrı yenmekti. Ancak savaş günü yoğun yağmur nedeniyle zemin çamurla kaplandı ve Fransız topçusu etkisiz kaldı. İngiliz kuvvetleri güçlü savunma hattı kurdu. Napolyon'un birçok saldırısı sonuçsuz kaldı. Öğleden sonra Prusya ordusu cepheye ulaştı ve Fransız ordusunun sağ kanadına saldırdı. Bu baskı sonucunda Fransızlar geri çekildi, ordu dağıldı ve Napolyon yenilgiyi kabul etti. Savaşın ardından Napolyon ikinci kez tahttan çekildi ve Atlas Okyanusu'ndaki Saint Helena adasına sürgüne gönderildi. Waterloo, Napolyon dönemi Avrupa'sının kapanışı ve yeni bir düzenin başlangıcı oldu. Savaş tarihine dair daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.